Adım Yusuf Güvenay, Galip Öztürk Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim. üç yıldır robotik kodlamanla çalışmalar yapmaktayım. Yap, afetler oluşma zamanını belirleyemeyen, genellikle çok yüksek derecede hem fiziksel hem manevi, ekonomik anlamda kayıplar getirmekte. Afetlere hazırlı olmak için afet öncesi yapılan planlar var. Bu planlar işe yarasa da gene fiziksel, manevi ve ekonomik olarak zarar gelmekte. İş yerlerinin kapalı olduğu zamanlarda fark edilmeyecek hem de afet olaylarının hem de su baskını, yangın, gaz kaçağı ve hırsızlık olaylarını iş yerleri sahiplerinin ve güvenlik kuvvetlerinin orada bulunması durumunda oluşabilecek can ve mal kaybının önüne geçmektedir. Bunu sağlayabilmek için Wi-Fi tabanlı programlanabilir mikro işlemci kart olan NodeMCU ve kart bağlı olarak su tespit sensörü, titreşim sensörü ve ateş algılama sensörü bulunmaktadır. Kendi üç D tasarımımızı oluşturup kendi muha-, kendi muhafaza kutumuzu tasarlayıp bu sayede parçalara kutunun içine sığdırabileceğimiz afet sistemi ev veya iş yerinin Wi-Fi ağına bağlandıktan sonra kullanıma hazır hale gelmektedir. Sistemde bulunan sensörler sayesinde ortamda su, yangın ve deprem algıladığında sahibinin telefona uyarı vermesi sağlanacaktır. Parçalar değiştirilebilir ve eklenebilir olduğundan farklı amaçlar için de eklenti yapabilecek. Depremsel yangın gibi doğal afetler için sahibinin telefonuna uyarı bildirimlerinde ilgili olarak gidecek afet uygulaması üzerinden önlem alınıyor. Butona basılıncaya kadar on beş saniye kadar sahibinin telefonu mesaj gidecek ve afet anını önceden öğrenecek. Can ve mal kaybını en aza düşürebilmesi amaçlanıyor projemizde. İlerleyen aşamasında sisteme entegre edebilecek G S M ve G P S sensörü ve modülü ile güvenlik güçleri, itfaiye, hastane gibi ilgili kurum ve birimlere haber verilebilecek. Kısa mesaj ve konum bilgisine anlık olarak paylaşılması planlanmaktadır. Can ve mal kayıplarının önüne geçilmesi hedeflenmektedir.